Yenidemiz yakında gördüğünüz gibi kız. Tamam mı? Bu Rose. Bu da tadını verdim. Şimdi Toca Life çok hafife alıyorlar. Aslında Toca Life çok iyi bir şey. Burada arkadaşlar mesela küçük yapabilirsin, orta yapabilirsin, büyük ve yaşlı yapabilirsin. Ben mesela küçük yapıyorum. İstediğiniz ten rengini seçiyorsunuz. Sonra istediğiniz saç boyanızı seçiyorsunuz. Buradan arkadaşlar yani bakar mısınız? Bakın şuradan mesela ben ten rengi seçiyorum. İstediğiniz saçı da seçiyorsunuz böyle. Gördünüz mü? Yani bu kadar güzel bir şey, bir uygulamayı siz çok hafife alıyorsunuz. Mesela ben bu babanın göre saç yapacağım. Bak şu babanın saçına bak. Bu arada sadece bunlar değil, göz, burun, kaş, dudak işte. Sonra çil yapabilirsiniz. Bebeklerde bir tane sadece oluyor. Sonra bak böyle yanaklar için şeyler yapabilirsiniz. İstediğiniz kıyafetinizi seçiyorsunuz. Şapka, bir sürü öneri ve gözlük falan filan. Bak şurada da böyle şeyler de var. Çok iyi. Bence yani size tavsiyem bunu denemeniz. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Yani ben çok seviyorum bu uygulamayı gerçekten yani. Toca Life. Ve size burada her gün ücretsiz hediye veriyor. Yani bence indirin yani, siz tavsiyemi indirin. Bir de bazıları diyor ki bana yoruma yazmış ki ha bebe hala Toca Life oynuyor. Sana ne? Toca Life çok eğlenceli bir uygulama olduğu için ben oynuyorum. Ama sen oynama, bana ne? Yani o yüzden arkadaşlar kimse bana laf sokmasın. Laf sokanı o lafı soktururum ağzına. O yüzden seviyorum. Bye bye.